Bir tane o çöldü.
Beyler. Kaan bak alırım bacını.
Oh, alırım bacını. Alırım bacını.
Ya Tefo beni öldürdü oğlum ya.
Bacın. Kanka çıkın çıkın, adam hiç bok yapamaz.
Ya konuşma.
Aha.
Kanka bu nasıl kill alıyor oğlum? Kaan bir kalk, bir kendine gel Kaan.
<laughs> Beyler kutunun arkasında pusuyor.
Silahım yok.
Ha benden alabilirsen al.
Zın.
Kutunun arkasında. Sese gel alır. Helal.
Kanka geliyor arkanda Apo.
Bak. Çiçi kardeşim bakıyor.
Short.
Merak etme.
Öldü. Çiftçi kardeşim bakıyor.
Oy.
Çiftçi kardeşim yarrak yedi.
Sakin. Ne?
Eman rastgele soruyor kanka.
Basın yanın ya.
Bu işte bu.
<laughs> Banlandı.
Güzel bir tur yedi benden. Tutmuş kanka.
Bakma bakma vuracak.
Çık, çık sen de öl. Çık sen de öl.
Erkek adam öldürmüş. <laughs> Helal.
Adam aldık ha.
Müpteza az önce xantares gibi oynadı. Şimdi ne oldu buna? Köylü oldum.
Lan Müptezel'in üç kili var.
Aa? Yoksa.
Helal.
Annen yok.
A? Aa!
Onunu.
Oğlum biz bu adamdan...
Bence
Sinan'da.
Sinan köpeği.
Bence kanka sakin ol.
Yok A'da bir var.
Yürü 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 yürü, kimse yok. Sen kur sen kur sen kur, short gitti o.
Ya burada oğlum amına koyayım ne shorts ya.
Orada. Short'a da birisi gitti.
Seni alırım aşağı.
Bela bela sal bela sal.
Ne belası amına soktum burada, bela mı?
<laughs> Ace işte ya Allah Allah. Nerede bu amdölü?
A F K. Nerede A F K?
<laughs> A F K. Heh, bomboş A F K. Mit.
Aslan kardeşim bela attı.
Bana hop kesenler like'ı koydu bana.
Sana mı koy? <laughs> Bütün yedi bütün şey bombaları. Şu olursa kafanı sıkarım, sorun yok.
Tamam.
Ha, benim gibi yanında mısın yoksa hani gerçekten mi?
Oy.
Direkt atlayacak.
Aha. Helal helal.
Helal lan.
Bir an korktum. <laughs>
Ha, ben de korktum. Yapma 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 yapma.
Dur oğlum oynaşma oynaşma dur oynaşma. Kasma kanka.
Oynaşma. Beleşme kız.
Kanka çıkma çıkma.
Kanka Apo sen beni gördün mü?
Çık. Gösterme gösterme gösterme.
İmkansız da oğlum.
Gösterme hiç, hiç gösterme.
Kanka duvar arkası deneyebilir, duvar arkası deneyebilir.
Yok oğlum nereden bilecek o kadar da şey değildir o.
Ha bu boş deniyor.
Tamam eşek kafalısın kanka, çıkma diyorum bak, çıkma.
Ama ama
Mid bakan var, haberiniz olsun.
Yetmez. Ananı.
Helal sana. Harun oyala, Harun oyala, Harun oyala. Helal sana.
Oy!
Bir tane, bir tane önünde o da, o da önünde. Solda Apo, solda görmedim.
Apo bayılırım.
Solda, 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 solda.
Oğlum burada mı? Ne nerede?
Tam önün, tam önün. Kanka hiç yerim.
Gel gel geçir geçir. Kazandık kazandık. Kazandık tamam.
Evet, evet, evet. <laughs>
Yatma saatiniz geldi diyor. Annen yatacak şimdi.
Annenin de yatma saati geldi kucağıma. Normalde beş dakikası var.
Geldi biri.
O da mı kazanıyor?
Tamam. Sakin sakin. Sa helal. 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 Uf, yattım ben. Helal. İşte bu kadar temiz abi. Ben de gelen kazanıyor dedim ben.
Ah! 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 Ah!
İzliyorsun.
Ben de altınıyım.
Biri yattı. Biri daha da yattı. De hızlı gel. Yok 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 gel gel hızlı gel. A kuruyor, A kuruyor.
Yapıyor. Eyvah ne oluyor?
Baya vurdum bayağı ya.
Meydan muharebesi.
Vurdum bayağı vurdum.
Lan sadece mal mısınız çocuk sen? Ananın amına bak al amına.
Vurma bana.
<laughs> Ne yaptı?
Kanka gerizekalı adamlar hepsi ölmüş, tamam mı? Geliyor burada flash atarak içeri giriyor. At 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 at.
<coughs> Bandatayım mı?
Apo boğazına kuvvet kanki.
Günahmış. Hatipoğlu geçen şey yaptı.
Teyit etti.
Vent diyor.
Oy! Your mom pussy nigger. Ah ah.
Xantares gelsin benim taşakları alırsın be.
Abo.
O kadar diyorum. Bandat kanka, kendimizi şey yapmak.
Kafaya. Sık sık kafaya sık kafaya sık.
İyi hadi.
Bir de sizde sıra sizde sıra. Amın siktiğim nereye kaçıyor?
Ben vuramıyorum, ben vuramıyorum, gittim.
Ee, beni blok diyorsun.
Ya burası var.
Be, beni blok.
<laughs> Adam nereye?
<laughs> Aha, Dual Beretta. Güzel.
Helal.
Kuru ne kanka?
Kanka bence kupkurudur o.
Ama birazdan sulandıracağım da onu bekliyorum.
Kanka ben, ben
Kanka Zeus'lamaya çalıştı, onu da yapamadı. Allah'ım ya delireceğim.
Zeus, takım arkadaşın Zeus yemiyorsun ki.
Ha, kurun ya.
Öldü.
Ananın amı. Kanka ace salsaydın ya.